Hristiyanların içinde bulunduğumuz günlerde doğum yıl dönümü olan Noel'i kutladığı Hazreti İsa aleyhisselam, Kur'an-ı Kerim'de adı geçen ve İsrailoğullarına gönderilen peygamberlerdendir. Memleketi Celile'de, Genesaret Gölü kıyısında ilk vaaz ve tebliğlerini bildiren Hazreti İsa aleyhisselam daha sonra Kudüs'e gitti. Yahudiler Hazreti İsa aleyhisselam'ı dönemin Romalı Kudüs valisi Pontus Pilatus'a şikayet ettiler. Havarilerin içinde Yahuda isimli birisi Hazreti İsa aleyhisselama ihanet etti ve Hristiyanların inancına göre Hazreti İsa aleyhisselam çarmıha gerilerek öldürüldü. Kur'an-ı Kerim'de ise hadise şöyle anlatılmaktadır. Halbuki onlar İsa'yı öldürmediler ve asmadılar. Fakat kendilerine bir benzetme yapıldı. Ayrılığa düştükleri şeyde doğrusu şüphededirler. Onların bu öldürme olayına ait bir bilgileri yoktur. Ancak kuru bir zan peşindedirler. Kesin olarak onu öldürmediler. Bilakis Allah onu kendi katına yükseltti. Allah güçlüdür, hakimdir. İsa aleyhisselam ayette de belirtildiği gibi öldürülmeden göğe yükseltilmiştir. Mezarı dünyada değildir. Ayrıca Mirac'da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisini görmüştür. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın.